Sayın Ferhat Nasıroğlu, Sayın Nasıroğlu buyurun.
Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü bütçesi üzerinde AK Parti grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. Gazi Meclisimizi ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Madencilik sektörü yeraltı zenginliklerimizi ekonomiye kazandırarak dışa bağımlılığımızı azaltan stratejik bir alandır. Ülkemiz son yirmi üç yılda bu alanda büyük mesafe kat etmiştir. Bugün Türkiye'de on üç bin sekiz yüz maden ruhsatı bulunmaktadır. Bunların yedi bin yedi yüzü de işletme izinlidir. Madenciliğin gayri safi hasıla içindeki payı iki bin ikide binde altı idi. Bugün yüzde birin üzerine çıkmıştır. Orta vadede hedefimiz yüzde beşe yükseltmektir. Sektör bugün yüz kırk bin vatandaşımıza istihdam sağlamaktadır. Değerli milletvekilleri, enerji sadece ekonominin değil, bağımsızlığın ve istikrarın da temelidir. Ve bu temeli Türkiye'ye en güçlü şekilde kazandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğindeki Türkiye Yüzyılı vizyonudur. iki bin iki yılında maden ihracatımız yedi yüz milyon dolar iken bugün altı milyar doları aşmıştır. Bu sıçramayı sağlayan nedir? MAPEG'in etkin denetim ve yatırım odaklı yapısının güçlendirilmesidir. Arama ruhsatlarının modernize edilmesidir. İş sağlığı ve güvenliğinde O E C D standartlarının üzerine çıkan bir denetim mekanizmasıdır. Özel sektörün madencilikte etkin yer almasıdır. Yeraltı zenginliklerin yerüstünü refahına dönüştürülmesidir. Bugün bor madeninde dünya lideriyiz. Altın üretiminde iki bin ikide beş ton olan üretimimiz bu yıl, bugün kırk bin kilograma yaklaşmıştır. Kömür rezervlerimiz iki bin ikide dokuz nokta yedi milyar tondan yirmi iki buçuk milyar tona çıkmıştır. Linyit rezervimiz sekiz nokta üç milyardan yirmi bir milyar tona yükselmiştir. Türkiye artık sadece tüketen bir ülke değildir. Keşfeden, üreten ve bölgesel enerji merkezine dönüşen bir ülkedir. Karadeniz'de Sakarya gaz sahasıyla dev doğal gaz rezervlerini keşfettik. Gabar'da Cumhuriyet tarihimizin en büyük petrol keşfini yaptık.
Batman'dan Diyarbakır'a uzanan enerji damarında Türkiye artık kendi petrolünü, gazını kendi gücüyle üretmektedir. Her yeni kuyu Türkiye'nin dışa bağımlılığını azaltmakta, her yeni varil milletimizin refahına katkı sunmaktadır. AK Parti hükümetlerinin hayata geçirdiği dev adımlarla Türkiye artık Filyos ile uluslararası enerji koridorunun merkezinde, TANAP ve Türk Akım ile Avrupa'nın enerji güvenliğinde ana aktör. L N G terminali ile ve yüzer depolama tesisleriyle arz güvenliği garanti altına alan, nükleer enerjisiyle de bir bölgesel güç olan ülkedir. MAPEG'in çalışmalarıyla maden envanterimiz dijitalleşmiş, kaynak planlamamız teknolojik bir zemine oturmuştur. Türkiye sadece bugünü değil, yarının enerji teknolojilerini de üreterek kapasiteyi arttırmıştır. Kıymetli milletvekilleri, biz biliyoruz ki enerji sadece bir sektör değildir. Türkiye'nin bağımsızlık yürüyüşünün adıdır. MAPEG, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızın ve AK Parti iktidarının yerin altındaki yerli ve milli zenginliği aziz milletimizin refahına dönüştürmek için durmadan çalışmaktadır. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında hedefimiz açıktır. Enerjide tam bağımsız Türkiye, madenlerde katma değerli üretim, petrol ve gazda kendi kendine yeten bir ülke. Bu vizyon bir hayal değil, attığımız adımların doğal sonucudur. Bu vesileyle Türkiye'nin enerji bağımsızlığı için gecesini gündüzüne katan kamu kuruluşlarımıza, özel sektörümüze, mühendislerimize, madencilerimize ve tüm emekçilerimize şükranlarımı sunuyorum. Güçlü Türkiye, güçlü enerji politikalarıyla yükselecektir. Bizler de milletimiz adına bu büyük yürüyüşe kararlılıkla devam edeceğiz. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler.